Sevgili koçlar, gezegen hareketleri bu hafta biraz daha etkili olacak. Yoğun enerjiler, bu tutulmaların enerjisini yoğun bir şekilde hissedeceğimiz bir hafta içerisindeyiz. Satürn Yay burcunda geri hareketine başladı ve on üç Ağustos'a kadar gerilemeye devam edecek. Bu hafta itibariyle bazı olaylarda e, özellikle maddi, mali konular, e, evrak işlerinizde bazı gerilemeler söz konusu olabilir. Bu tarihlerde yapacağınız, planladığınız, daha önce planladığınız, gündeme getirdiğiniz bazı olaylarınıza durgunluklar yaşayabilirsiniz. Kasım ayı itibariyle e, harekete geçirdiğiniz olaylarınızın tekrar gündeme gelmesi, sorunlar ya da e, iyi olayların tekrar gündeme geleceği bir hafta içerisindeyiz. Yani Kasım'daki olayları tekrar üstünden geçeceğimiz bir hafta içerisinde olacağız sevgili koçlar. Buna dikkat edin. Kasım ayında ektikleriniz neyse biçme dönemi ya da üzerinden tekrar geçme, sağlama yapacağımız bir hafta içerisindeyiz. Özellikle aşk hayatınızla ilgili bu dönemlerde gelgitleriniz çok fazla olabilir. Duygu kontrolü yapmakta zorlanabilirsiniz sevgili koçlar. Bu haftayı biraz daha sakin geçirmenizde fayda var. Kararlarınızı iki kez gözden geçirmenizde fayda var. Dostlarınızdan akıl aldığınız kişiler varsa onlarla istişare yapmakta fayda var sevgili koçlar.